The time when you would be so far away from home.
Arkadaşlar ben Londra'dayım ve bu Londra'ya ikinci veya üçüncü gelişim. Diğerlerinde hep İngilizce kursu için, hukuk İngilizcesi için vesaire gelmiştim. Bu kendi imkanlarımla geldiğim ilk seyahat oluyor. Ve şu an Covent Garden'dayım. Bugün vardım bu arada. Yakında Covent Garden vardı. Biraz dolanmaya, bir şeyler yemeye geldim. Ve şu an yani böyle anılarım canlanıyor ve ben Ben's Cookie hastasıydım. Bayılırdım. Hatta gitmeden son gün arkadaşım bana hediye paket yapıp getirmişti. Çok nazik ve dırırırım. Bu arada aldım ve birazcık hayal kırıklığı. Çünkü bu sıcacık oluyordu. Ve şu an soğuk. Hiç sıcak değil. Beni hiç tatmin etmedi. Üzdü. Bir başka duygusal an daha. The Ivy arkadaşlar. Ben The Ivy'yi Cambridge'deyken keşfetmiştim ve fish and chips'ine hayrandım. Burada da arkadaşlarla yemiştik. Çok duygulandım. Benim için bu daha, yani hepsi özel tabii ki ama bu Londra seyahatim ilk defa kendi imkanlarımla gelmem sebebiyle Londra'ya benim için ayrı tatlı kalacak. Ve böyle bilmiyorum, çok garip hissediyorum ve ben gezerken suratımdaki şu ifadeyi durduramıyorum. Ben gezmek için yaratılmışım. Gezgin olmalıyım yani. <laughs> Bilmiyorum. Bunu nasıl çözebiliriz? Nasıl bunu meslek <laughs> haline getirebilirim bilmiyorum. Ama keşke öyle bir şey olsa. Seviyorum. Kaçmayı ve tek başıma gezmeyi seviyorum. Ve kesinlikle <laughs> çok iyi geliyor ya. Bari destekleyin de travel vlogger falan olayım.
Gördüğünüz gibi Notting Hill'deyim. Buraya daha önce gelmiştim. Instagram'da da bir fotoğrafım var. Görebilirsem şuraya koyarım. Ne zaman 7-8 yıl önce falan. Şimdi birazcık daha chill modda takılıyorum. Ama çok hoşuma gidiyor böyle olması. <laughs> Arkadaşlar Piccadilly Circus'a geldim. Bu akşam burada birazcık takılıp sonra dinleneceğim. Çünkü yarın Harry Potter Studios'a gideceğim. Ona da arkadaşımla gidecektik. Ben sırf o istiyor diye bilet aldım ama sevgili arkadaşım İremciğim gelemedi. O yüzden ben de madem aldım bilet yanmasın, o kadar geldim gideceğim. Yoksa ben çok hani severim ama gidecek kadar fanı değildim. Burada çok hoşuma giden şey Happy Ramadan yazıyor arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Çok güzel böyle bir şeyin oluyor olması. Peki şimdi ne yapacağım? Bilmiyorum, öyle geldim. Açıkçası biraz da yorgunum. Artık bel fıtığım var. Çıkmış. O yüzden ne belimi hissediyorum ne bacaklarımı hissediyorum. Bu yüzden yarın, bu akşam dinlenmeyi tercih edeceğim. Ben yine mikrofonu unuttum. İnşallah bir gün daha iyi bir vlogger olacağım. YouTuber. Günaydın. Bugün biraz geç kalktım çünkü belim, bacaklarım pert durumda. Geç kalkmama rağmen hiçbir <laughs> dinlenme belirtisi yok. Neyse şimdi kahvaltı yapmaya gidiyorum. Buradan da kahvaltıdan sonra 5.30'da, o yüzden dinleneceğim. Yani kahvaltı ve chill mod bugün. 5.30'da Harry Potter Studios'a gidiyorum. Harry Potter Studios yine İrem canım <laughs> arkadaşım. O istediği için, onun için gidiyorum. Çünkü biz onunla gidecektik ve o istediği için aldık bileti.
Ben şimdi tekim. Oradan onu görüntüler almaya çalışacağım. Ve videoda çekeceğim. Sizler de çekildiğim kadar. Harry Potter Studios'u uzaktan görme şansı elde edeceksiniz. Güzel geçiyor. Biliyorsunuz ben tek başıma gezmeyi seviyorum ama bu bir tık uzun oldu. Çok uzun olunca bir haftaya varınca çok hoşuma gitmiyor. Kısa süreli olursa daha güzel. Bu biraz 5 gün falan. Neyse, tadını çıkarmaya çalışıyorum. O zaman kahvaltıda ve Harry Potter Studios'da görüşürüz. Tom Tom Coffee House diye bir yere geldim. Bayağı güzel bir yere benziyor. Ama yani sıra var ve dolu ve bahçesi çok güzel aslında. Size göstereceğim. Dışarıda oturmak istiyorum da bakalım. Şu an ilk benim. Kalkan olmasını bekliyorum. Sonunda oturabildim. Arkadaşlar, <laughs> saat burada 2'ye geliyordu ve ben çok acıktığım için yemek çekmedim. Zaten çok yemek çekmeyi de sevmem ama bu vlogların tarzında içeriyor. İçeriyor neyse. Vloglar genelde koyuyorlar vloglara. Çok acıktığım için yedim. Yani hissettim. Çok az bir şey kaldı. Saatimiz 1:30. <laughs> Bu arada dün şu saati aldım. Şeyden, Notting Hill'den. Şöyle göstereyim. 20 euroydu. Kazıklandım mı, kazıklanmadım mı, gerçekten vintage mı değil mi <laughs> bilmiyorum. Ama benim hoşuma gitti. Vintage duruyor sonuç olarak. Sadece bir pil taktırmam lazım. Çalıştığını söylediler. Çalışıyorsa da okey, sıkıntı yok. Benim çok hoşuma gitti. Ama bu tarz yerlerde onlara dikkat etmek gerekiyor yani. Ama çok hoşuma gittiği için aldım. Şimdi saat işte 5:30 ve gidiş 2 saat falan sürüyor yaklaşık. 1:40, 1:50 falan. O yüzden birazcık daha böyle oturup kahve mave takılıp sonra stüdyoya geçeceğim. Heyecanlı. Bu arada lütfen <laughs> kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin yorumlarınız benim için önemli. Video fikirleri ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Günaydın. Bugün son günüm. Yarın dönüyorum. Şimdi bir kahvaltı yapacağım ve bugünü alışveriş gününe ayırıyorum. Yani biraz da Oxford Street, Circus, Regent Street, Regent nasıl okunuyorsa. Oralarda gezeceğim. Ablamın bir siparişi var, ona bakacağım. Onun dışında kendim bir şey almam diye tahmin ediyorum. Ama böyle takılacağım. Biraz souvenir, hediyelik eşya falan olabilir. Bugünü en sevdiğim aktivite olan <laughs> alışverişe ayırdım.
Belki sizinle bazı alışveriş kısımlarını paylaşırım. Şimdi söyledim spinach pie ve bir smoothie söyledim. Burası bir Yunan restoranı, kafesi. Bakalım, bekliyorum. Bu arada buradan sonra dediğim gibi alışveriş ama ardından ben onu söylemeyi unuttum. Akşam Roma Vlog'da tanıştığım İngilizlerle buluşacağım. Eşi kendisi ve kızını da bu sefer getirecek. Kız orada yoktu. Onun için de heyecanlıyım. İtalyan bir restoranda gideceğiz akşam. Çok güzel böyle dünya gezdiğiniz yerlerde arkadaşlar edinmek ve bana dünya insanı hissettiriyor artık kendimi. Umarım sizler de eğer gezmek istiyorsanız, ki şunu söyleyeyim, her şeyin bir vakti var. Ben 28 yaşındayım artık. Kendimi finanse edebiliyorum. O yüzden finanse edebildiğim kadar da geziyorum. Umarım sizler de dilediğiniz yerlere gitme şansı elde edersiniz. Selam, bir update'e geldim. Neler yaptık dersek, ablama Longchamp Mini'den aldım. Bende olan bunun siyahını. Ablam İngilizce öğretmeni olduğu için İngilizce kitaplar istedi. Onları aldım. Daha çok ablama çalıştım. Şu kolye çok hoşuma gitti. TK Maxx'ten bu kolyeyi aldım. Ve bir de tabii ki bu sambaları aldım. Çünkü ayaklarım çok yoruldu bottan. Ayrıca sambalar çok hoşuma gidiyordu. Dolayısıyla bende vardı, Gazel vardı üçlü. Onu da 19 euroya Roma'dan almıştım. Çünkü neyse uygundu. 1.37 1.38'de evet bunu yaptım ve aldım 19 euro olduğu için. Ama o yeşil de güzel o da. Ama bu yere yakın olan klasik model sambalardan istiyordum Gazel'den sabah. O yüzden de şunu aldım. Bunu hak ettim. Hak ettiğimi düşünüyorum. <laughs> Mutluyum. Artık bir şey almam. Çünkü yeterli bütçe bu kadardı. Bütçeyi aşmıyorum. Arkadaşlar bakın, seyahatte bu çok önemli. Genelde bir bütçe ayırıyorum ve o bütçe içerisinde hareket ediyorum. Yani sınırsız harcama yapmıyorum. Belki de bu kadar çok seyahat edebilmemin sebeplerinden birisi bu olabilir. Tasarruflu bir insanımdır.
Arkadaşlar bahsetmedim hiç ama ben Gloucester Road'da kalıyorum. Gloucester Road Street'te kalıyorum. Lokasyon çok hoşuma gitti. Birazcık daha Hyde Park, Notting Hill'e yakın ama metroya da yakın otelime çok kolay her yere ulaşım sağladım. Otel ismini reklam olmasını vermeyeceğim. Aşırı da memnun kalmadım ama okey yani. Bir de biraz başta sıkıntılar yaşadım. Siz olun. Bu yurt dışında otel ayarlayacağınız zaman uygulamalardan değil, yani platformlar üzerinden değil. Oradan bakın, gerekiyorsa otelle iletişim kurarak otelin kendi sitesine girip oradan ayarlayın. Ben bayağı bir sıkıntı yaşadım. Neyse platforma mail at, otele mail at, bir şekilde çözdüm. Velhasıl kelam. Şimdi bir şeyler atıştırdım. 7.30, 7.45-8 gibi İngilizlerle, buradaki İngilizlerle buluşacağım. Roma'da tanıştım. Bir daha gelirsem eğer, bu arada sesim duyulmuyordur ama bir daha gelirsem eğer gelmek istiyorum müzikallere. Dönüş günü, bugün dönüyorum şimdi Liverpool istasyonundayım. Stansted Express alacağım. Express'e bilet alacağım. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen yorum yapıp beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorum gerçekten benim için önemli. Çok yorum genellikle bu videolarımda görüyorum. Bu videolarıma da öneri, beğeniyor musunuz? Bu tarz videolar devam etsin mi? Yazarsanız çok sevinirim. Bir dahaki seyahatte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sporla kalın ve aynı zamanda bol bol gezmeyi de unutmayın.